10 ilden 71 ile nakillerini yaptıran öğrenci sayımız 74.884'e yükseldi. Bu sayı her geçen gün artıyor ve biz bu öğrencilerimizi mümkün olduğu kadar istemeleri durumunda pansiyonlarımıza yerleştiriyoruz. Yine bu 10 ile daha sonra Elazığ eklendi. Elazığ'da da ikinci dönem şartını aramıyoruz. Buradan Elazığ'daki öğrencilerimizi de duyurmuş olalım. Arkadaşlar, sadece Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız tarafından sağlam raporu verilen okullarda eğitimi başlatacağız. Dolayısıyla okullarımıza sağlam raporu almadan kesinlikle öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi okullara sokmayacağız. Biraz sonra açıklayacağım eğitim başlayacak illerde de eğer sağlam raporu henüz alınmamışsa o okullarda eğitime başlamayacağız. <clears throat> Bu bağlamda 10 ilimizi valilerimiz, il milli eğitim müdürlerimiz, bakanlarımızla kapsamlı bir değerlendirmeye tabi tuttuk ve bu 10 ilimizi 3 kategoriye ayırdık. Birinci kategoride Adana, Kilis, Diyarbakır ve Şanlıurfa yer alıyor. Bu illerimizde merkez ve tüm ilçelerde 1 Mart tarihi itibariyle eğitim öğretime başlıyoruz. İkinci kategoride Gaziantep ve Osmaniye yer alıyor. Bu illerimizde eğitim öğretime 1 Mart tarihine kadar verilen arayı 13 Mart'a kadar uzatıyoruz. Üçüncü kategoride ise Adıyaman, Malatya, Kahramanmaraş ve Hatay yer alıyor. Bu illerimizde de 1 Mart tarihine kadar vermiş olduğumuz uzatmayı, eğitim öğretime ertelemeyi 27 Mart tarihine kadar uzatıyoruz. Dolayısıyla bu 10 ilimizi eğitim öğretimle buluşturmada güvenlik odaklı ve tedrici bir şekilde normalleştirme sürecini bugün itibariyle, bugün almış olduğumuz kararlarla başlatmış oluyoruz. Bunlara ilave olarak 10 ilimizde tüm hastanelerde 1 Mart tarihine kadar hastane sınıfları açacağız. Bu hastane sınıflarında sadece tedavilerini hastanede gören öğrencilerimiz eğitim almayacak. Ayrıca 7/24 fedakar bir şekilde çalışan sağlık emekçilerimizin çocukları da bu sınıflardan yararlanabilecekler. 1 Mart tarihi itibariyle LGS'ye girecek 8. sınıf öğrencilerimiz ve YKS'ye girecek 12. sınıf öğrencilerimiz için de destekleme ve yetiştirme kursları açacağız. Yani ikinci ve üçüncü kategoride olan eğitim öğretimi uzattığımız, ertelediğimiz illerde de 8 ve 12. sınıflara desteklemek için 1 Mart tarihi itibariyle destekleme ve yetiştirme kursları alarak bu öğrencilerimizi destekleyeceğiz.
Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı olarak 8 ve 12. sınıfın 10 ildeki tüm öğrencilerimiz için tüm ders kitaplarını ve yardımcı kaynakları tekrar bastırdık. Yaklaşık 11.820.918 kitap ve yardımcı kaynağı 1 Mart itibariyle tüm öğrencilerimize ulaştıracağız. Diğer sınıflar için ise özellikle bu 2 ve 3. kategoride olan illerimiz için tüm sınıf seviyelerindeki ders kitaplarını ve yardımcı kaynaklarını tekrar basmaya başladık. İnşallah onlar da bittiği zaman tüm öğrencilerimize ulaştıracağız. Depremzede öğrencilerimizin tüm kırtasiye malzemelerini bakanlık olarak biz karşılayacağız. Öğrencilerimiz rahat olsunlar. Çantalarını, kitaplarını, silgilerini, ihtiyaç duydukları her türlü eğitim öğretim materyalini bakanlık olarak temin edip tüm öğrencilerimize ulaştıracağız. İkinci ve üçüncü kategorideki illerimizde her ne kadar eğitim öğretimi ertelesek de özellikle çadır ve konteyner kentlerde, merkezlerde ana sınıfı, ilkokul ve ortaokul için çadır sınıflar oluşturacağız. Bunun örneğini dün gördük. Gaziantep'te, Islahiye'de gerçekten çok güzel bir çocuklarımız için ana sınıfı, ilkokul ve ortaokul açılmıştı. O örneği tüm illerimize <clears throat> yaygınlaştıracağız. Yine depremin başlangıcından itibaren biliyorsunuz çadır merkezlerinde, toplanma yerlerinde öğrencilerimizin psikososyal sağlamlıklarını desteklemek için psikososyal destek çadırları oluşturduk. Bu çadırlar şu an itibariyle 377'ye ulaştı. Bu çadırlarımızda okul öncesi öğretmenlerimiz, rehber öğretmenlerimiz ve psikolojik danışmanlarımız çocuklarımızı normalleştirmek, oyun, etkinliklerle sürekli desteklemek için çalışmalarını yapıyorlar ve bu kapsamı her geçen gün daha fazla artıracağız inşallah. Kısaca farklı seçenek ve destek mekanizmalarıyla ve her şart altında eğitimi devam ettirmek için bakanlık olarak her türlü imkanımızı kullanacağız. Tabii burada önemli olan şey güvenlikli bir şekilde süreçleri yönetebilmek. Onun için de sağlam raporu olmayan hiçbir binada eğitim öğretimi başlatmayacağız. Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz müsterih olsunlar. Süreçleri her geçen gün yeni gelişmelerle birlikte süreçleri kamuoyuyla paylaşacağız. Bu arada öğrencilerimizin her türlü ihtiyacını karşılamak için de bakanlık olarak sürekli devrede olacağız. Zaten bakanlığımız 6 Şubat tarihinde deprem olduktan sonra tüm imkanlarıyla sahada.
Meslek liselerimiz, halk eğitim merkezleri, olgunlaşma enstitüleri, gönüllü öğretmenlerimiz, tüm Milli Eğitim Bakanlığı camiası sadece öğretmenleriyle değil, idari personeliyle de bu zorlu günlerde vatandaşımızın yanında olmak için elinden gelen tüm çabayı sarf etti. Ben tüm öğretmenlerimizi, Milli Eğitim camiasını göstermiş oldukları bu fedakarlıktan dolayı kutluyorum. İnşallah eğitim yoluyla 10 ilimizi normalleştirmek ve hayatın olağan akışını hızlandırmakla ilgili biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak her türlü desteği vatandaşımıza sağlamaya devam edeceğiz. Ben bu süreçleri başarılı bir şekilde yöneten tüm çalışma arkadaşlarıma, öğretmenlerime, idari personelime en içten şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, Malatya'nın 35 kilometre ileride köylerde yerleşen çocuklar var. Onların söylediği ki biz eğitime nasıl geleceğiz? Taşımalı sistemi yapacağız bakalım.
Edilirse o öğrencilerimizin tamamını taşımalı eğitim kapsamına alacağız. Ücretsiz olarak taşıyacağız. Ücretsiz olarak yemek yiyecekler ve tekrar bulundukları lokasyona, evse ev, çadırsa çadır, konteyner merkezi ise konteyner merkezine taşıyacağız. Yani öğrencilerimize devletimizin, bakanlığımızın tüm imkanlarını seferber edeceğiz. Ben teşekkür ederim.